Sorularla Yüksel nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sırasıyla para arzı nedir, kaç kategoride ölçülür, para arzı büyüklükleri ve para arzını etkileyen faktörler nelerdir konularını ele alacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Para arzı en basit tanımıyla bir ekonomide dolaşan toplam para miktarıdır. Dolaşımdaki kağıt ve madeni paraların yanı sıra bankadaki mevduatlar da para arzına dahildir. Dar ve geniş kapsamlı para arzı olmak üzere iki kategoride ölçülür. M sıfır ve M bir, dar kapsamlı para arzını ifade eder. Nakit para, vadesiz mevduat gibi para ve paraya en yakın araçlardır. M iki ve M üç ise geniş kapsamlı para arzını ifade eder. Bu kapsamda vadeli mevduat, repo ve benzeri araçlar söz konusu olmaktadır. M sıfır, M bir, M iki ve M üçün başındaki M harfi neyi ifade etmektedir? M harfi paranın İngilizce karşılığı olan money kelimesinin baş harfidir. Gelelim para arzı ölçümlerinin detaylarına. M sıfır en dar kapsamlı para arzıdır. Dolaşımdaki paradan bankaların kasalarında tutulan para düşülerek bulunur. M bir, dolaşımdaki paraya bankalardaki yabancı para ve Türk lirası vadesiz mevduatın eklenmesiyle bulunur. M birin üzerine yabancı para ve Türk lirası vadeli mevduatlar eklenerek M iki para arzı elde edilir. M üç ise M iki para arzının üzerine repo, para piyasası fonları ve bankaların ihraç ettiği menkul kıymetlerin eklenmesiyle elde edilir. Son olarak para arzını etkileyen birkaç faktörü ele alalım. Bunlardan ilki banka kredileri. Para arzının büyük bir kısmı ticari bankaların kredi vermesiyle oluşur. Verilen krediler nakit veya kaydi olarak para arzına etkide bulunur. Bir diğeri T C M B kısa vadeli faiz oranlarıdır. Faiz oranları arttığında bankalardan kredi almak daha maliyetli hale gelir. Bu durumda insanlar borç almak istemez ve bankalar daha az kredi verir. Dolayısıyla da para arzı azalır. Merkez Bankası faiz oranlarını düşürdüğünde ise para arzı artar. Bir de zorunlu karşılık oranları var. Eğer bankalar atılı rezervlere sahip değilse zorunlu karşılık oranları artırıldığında bankalar verdikleri kredileri geri çağırırlar ve bu durum para arzının azalmasına neden olur. Zorunlu karşılık oranı düşürüldüğünde ise zorunlu karşılıkların bir kısmı kullanılabilir rezerv şekline dönüşür. Bu da bankaların kredi tabanını artırır. Bankaların kredi tabanının genişlemesi de para arzının artmasına neden olur. Ayrıca para arzının sürekli artmasının enflasyona neden olacağını da unutmamak lazım. Merkez Bankası faiz oranlarını değiştirerek para arzı ve enflasyon üzerinde etkili olur.
Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.